Merhaba HackToy topluluğu, ben Tunahan Öz.
Ben de Bilgenur Tan'dan.
Bu podcast'te de sizlerle beraber yine her hafta olduğu gibi ülkemizde ve dünyada meydana gelen siber saldırıları ve siber güvenlik dünyasındaki gelişmeleri ele alacağız.
Başlamadan önce eğer bize destek olmak isterseniz videoyu like atarak ve kanala abone olup bildirimleri açarak olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bu haftaki podcast'imizde ülkemizin siber güvenlik alanında attığı önemli adımlardan, İngiltere'deki hapishanelerin hacklenmesine, Q R kod üzerinden artan siber saldırılardan ve Android cihazlardaki güvenlik açıklarının kullanıcılar için yarattığı riskleri ele alacağız. Ayrıca Kuzey Koreli siber aktörlerin bulut hizmetlerini kullanarak düzenlediği saldırılara ve Kanada'nın TikTok'un ulusal güvenlik riskleri nedeniyle ofislerini kapatma kararına da değineceğiz.
Türkiye Siber Güç Türkiye yirmi dört zirvesinde siber güvenlikte yapay zeka çözümlerini canlandırıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'nin yerli ve milli yapay zeka sistemleriyle siber tehditlere karşı daha güçlü hale geldiğini belirtti. Bu sistemlerde Avcı, Azat, Kasırga ve Kule isimleriyle anılıyor. Avcı zararlı yazılımları tespit ederken Azat botnet ağlarını belirliyor. Kasırga kritik altyapılarda zafiyet tarama yapıyor ve kule tehditleri anında tespit ederek kurumsala iletiyor. Ayrıca Bakan Uraloğlu dijital dönüşümle ortaya çıkan yeni tehditlere karşı çözüm üretmenin önemine değindi. Yapay zekayı değiştirebilen siber güvenliğin dijital beyni olarak tanımladı ve teknolojik karmaşık verileri işleyerek siber tehditleri daha hızlı ve etkili bir şekilde tespit etmede büyük rol oynadığını ifade etti. Türkiye bu alanda uluslararası düzeyde önemli bir yer etmiş durumda. Siber güvenlik rejiminde dünyada on birinci, Avrupa'da ise altıncı sırada. Sosyal medyanın yasa dışı içeriklerle mücadelesinde Türkiye önemli başarılar elde ediyor. Dijital ortamda korunma, terör propagandası ve zararlı içeriklerin saklanmasının engellenmesi için sosyal medya hesaplarının sıkı önlem alması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde yüz on dokuz terör yandaşının hesapları erişime engellendi. Bu da zararlı içeriklerin kontrolü bakımından güçlü bir adım.
Bu gelişmeler Türkiye'nin siber güvenlik alanında kararlılıkla ilerlediğini ve kendi kendine yeten bir sistem kurma çabasında olduğunu gösteriyor. Özellikle yapay zeka tabanlı yerli çözümlerle altyapısını daha sağlam ve güvenilir hale getiren Türkiye, yalnızca saldırıları tespit eden değil, aynı zamanda proaktif bir yaklaşımla olası tehditleri önlemeye yönelik bir strateji izliyor. Yapay zeka, siber güvenliği korunmasında tehditlerin hızlı tespitini ve analizini sağlarken Türkiye'nin bu alandaki küresel varlığını da pekiştiriyor. Sosyal medyadaki zararlı içeriklerin azaltılması gibi adımlar ise Türkiye'nin dijital güvenlik stratejilerini daha kapsamlı hale getiriyor. Bu hamleler, Türkiye'nin siber güvenlik alanında gelecekte daha büyük başarılara imza atarak dünya çapında daha güçlü bir konuma ulaşmasını sağlayacak gibi görünüyor.
S T M'nin iki bin yirmi dört yılına ait siber tehdit durum raporu özellikle Q R kod tabanlı siber saldırılarda kaydedilen ciddi bir artışı gözler önüne seriyor. Bu artış pandemi döneminde Q R kodlarının yaygınlaşmasıyla birlikte hız kazandı. Yapılan incelemelere göre Ağustos-Eylül iki bin yirmi üç döneminde Q R kod kimlik avı saldırılarında yüzde beş yüz seksen yedilik bir artış yaşandı. Dolandırıcılar sahte Q R kodlarını meşru görünen yerlere yerleştirerek kullanıcıları sahte bankacılık veya alışveriş sitelerine yönlendiriyor. S T M, çeşitli tehditlerin önlenebilmesi için güvenilmeyen kaynaklardan gelen Q R kodların taranmaması gerektiğini özellikle vurguluyor.
Q R kodlar hayatımızı kolaylaştıran bir teknoloji haline geldi. Özellikle pandemiyle birlikte daha yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Ancak bu kötü niyetli saldırganlar için fırsatlar sunuyor. Dolandırıcılar kullanıcıların sahte siteleri yönlendirecek şekilde bunları çalıştırabiliyor ve kredi kartı bilgileri gibi özel kişisel verileri ele geçirebiliyor. Bu yüzden dikkatli olmalı ve sadece güvenilir Q R kodları okumalıyız. Son İSET raporuna göre Kuzey Koreli bilgisayar korsanları bulut tabanlı hizmetleri kullanarak kötü amaçlı yazılım geliştirmeyi arttırdı. Nisan-Eylül iki bin yirmi dört arasında A P T gruplarının faaliyetleri de raporda detaylı bir şekilde açıklandı. Kuzey Koreli tehdit aktörleri Google Drive, Microsoft OneDrive ve Zoho gibi popüler bulut hizmetlerinden yararlanarak sızmayı sürdürüyorlar. Hedef sektörler arasında savunma, kripto para ve kritik altyapılar da yer alıyor. Bu gruplar siber saldırılarda meşru araçlar kullanarak sistemlere sızmayı tercih ediyor ve SoftEther V P N gibi bilgisayarlar, İran yanlısı siber aktörler, Irak ve Azerbaycan'daki ağlara erişim sağlıyor. Hükümet bütçeleri gibi hedeflere yönelik siber casusluk faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Bu tür saldırılar gerçekten dikkat çekici. Kuzey Kore'nin bulut tabanlı hizmetleri kullanarak stratejik altyapılara ve sektörlere yönelik siber tehditler oluşturması, devlet destekli siber saldırıların ciddiyetini gözler önüne seriyor. Ayrıca siber tehdit aktörlerinin meşru araçları kullanarak saldırılara devam etmesi, SoftEther V P N gibi gizli erişim yöntemleri kullanılması, siber saldırıların ne kadar farklılaştığını kanıtlar nitelikte. Casusluk işlemlerinin küresel olarak sürdürülmesi, dünya için geniş çaplı siber tehdidin habercisi olarak karşımıza çıkıyor. Android cihazlarındaki C V E iki bin yirmi dört kırk üç sıfır kırk yedi ve C V E iki bin yirmi dört kırk üç sıfır doksan üç güvenlik açıkları büyük bir güvenlik tehdidi oluşturuyor. Bu yonga, Qualcomm yonga setlerini kullanan Android cihazlarını hedef alıyor ve açıklar anahtar kod taşıma yeteneğini kazanabiliyor. Bu durumda uzaktan kontrol edilmeleri veya hassas ayrık erişim olanakları görülebilmektedir. Qualcomm iki bin yirmi dörtte bu açıkların kötü niyetli kişiler tarafından istismar edilebileceğini duyurdu.
Bu güvenlik açıkları gerçekten ciddi bir tehdit oluşturuyor. Özellikle bir saldırganın bu açıkları kullanması sonucu hem kişisel verileri hem de kurumsal bilgiler açısından büyük riskler yaratabilir. Mobil cihazlar artık yalnızca kişisel kullanımlar için değil, aynı zamanda iş dünyasında da kritik öneme sahip.
Geçtiğimiz hafta İngiltere'de kaynak dışı hizmet sağlayıcısı Serco'ya yapılan büyük siber saldırı, hapishane hastalarındaki izleme sistemlerini devre dışı bıraktı. Bu tutukluları kapsayan süreçlerin takibini ve güvenlik önlemlerini zorlaştırdı. Saldırının etkileri yalnızca Serco'yu değil, aynı zamanda D H L ve diğer yüklenici Microlise'ı hedef aldı. Bu olay cezaevlerinin zaten krizde olduğu bir dönemde yaşanmıştı.
İngiltere'deki cezaevlerinde ve lojistik sektöründe ciddi etkilere yol açan bu siber saldırı, güvenlik ve işleyiş açısından önemli zorluklar ortaya çıkardı. Serco'ya ait hapishane izleme cihazlarının devre dışı kalması mahkumların takibini zorlaştırdı. Özellikle aşırı kalabalıkla mücadele eden cezaevi sisteminin böyle bir kesintiden etkilenmesi, bu tür saldırıların kamu hizmetlerinin olduğu kadar ticari şirketleri de hedef aldığını gösteriyor. D H L'nin de saldırıya maruz kalması siber tehditlerin kapsamının genişlediğine işaret ediyor. Kanada, ulusal güvenlik risklerini inceleyerek TikTok'un ülkesindeki faaliyetlerini sonlandırma kararı aldı. Bu karar, ByteDance'in Kanada'daki potansiyel güvenlik tehditlerinin yol açabileceği endişesiyle alındı. TikTok'un Toronto ve Vancouver'daki ofisleri kapatılıyor ancak bu durum Kanadalıların TikTok üzerinden para kazanmalarını engellemiyor. Kanada, kullanıcılara sosyal medya uygulamalarında güvenlik risklerini dikkate almalarını ve dikkatli olmalarını öneriyor. Ayrıca Kanada İletişim Güvenliği Kurumu, kişisel bilgilerin güvenli bir şekilde saklanmasına ve korunmasına özellikle dikkat edilmesi gerektiğini vurguluyor.
Bu karar TikTok'un sadece Kanada'da değil, dünya genelinde benzer yasaklanmaların yaşanmasına yol açabilir. Çin'e ait olan ByteDance'in sahip olduğu bu platform, başka genişlikte güvenlik ve veri gizliliği endişelerini gündeme getiriyor. Sorumluluğu da giderek artıyor. Örneğin A B D'de TikTok'un yasaklanmasıyla ilgili ciddi tartışmalar yaşandı. Kanada TikTok'un Çinli sahibiyle ilgili endişelerini somutlaştırarak bu durumu daha da belirgin hale getirdiğini dile getirdi. TikTok'un mahkemeye başvuracağını belirtmesi bu davaya karşı tepkilerin büyüyeceğini gösteriyor. TikTok'un popülerliği bu tür sorunlarla başa çıkmayı daha karmaşık hale getiriyor. Dijital güvenliğin her geçen gün daha kritik hale gelmesiyle birlikte sosyal medya platformlarının kullanıcı güvenliğini sağlama sorumluluğu da artıyor. Kampanya N P M geliştiricilerini hedef alarak meşru paketlerin yazım hatalarıyla sahte sürümlerini yayınlayarak onları kandırmayı amaçladı. İlk kez otuz bir Ekim iki bin yirmi dörtte tespit edilen bu kampanyanın çok daha önce başladığı düşünülüyor. Saldırganlar iki yüz seksen yediden fazla yazı içeren paketler yayımladı. Bu paketler kurulum sırasında veya sonrasında gizli JavaScript kodlarını bilgisayara yerleştirerek kötü amaçlı yazılım indiriyor. Bu yazılım uzak sunuculardan bilgisayarı kullanarak zarar veriyor ve tehdit aktörüne geri gönderiyor. Beklenen bir şekilde bu saldırıda Ethereum akıllı sözleşmeleri kötü amaçlı yazılımın I P adresi almak için kullanılıyor. Böylece saldırganlar eski I P adresi engellendiğinde yeni adreslere geçebilmektedir. Merkezi olmayan blockchain yapısı bu yazılımların engellenmesini oldukça zor hale getiriyor. Blockchain'in değiştirilemez yapısı yazılımların altyapılarını yok etmeyi çok daha güç hale getiriyor. Bu da kötü amaçlı yazılımın uzun süre tespit edilemeden çalışabilmesini sağlıyor.
Blockchain'in merkeziyetsiz yapısının bu tür saldırılarda kullanılması gerçekten yeni bir tehdidin doğuşu gibi gözüküyor. Maalesef ki bu yöntemlerin tespit edilmesi ve engellenmesi oldukça zor olabiliyor. Bu durum geliştiricilerin yazılım paketleri indirirken işi sıkı tutmaları gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Ethereum ve Binance Smart Chain gibi blockchain teknolojilerinin bu saldırı modelinde kullanılması siber güvenlik dünyasında yeni bir dönemin haberi olabilir belki de. Etkin olun, yetkin olun, siber güvenlikte güvende olun. Sonraki hafta görüşmek üzere.